Dijital deneyim mağazamızın bugünkü açılışına katılımınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Ekip arkadaşlarımızın bir kısmının uzun yıllar çalıştığı bu bina yıllar sonra yeniden Telsim çatısı altında hizmete giriyor.
Bugün e, benim için bir milat. Vodafone'un ilk bin dokuz yüz doksan beş yılında kurulduğu ilk bina burası. Şükürler olsun e, bu binayı tekrar böyle açmak nasip oldu.
Tabii ki müşterilerimiz çok rahatlıkla her şeye ulaşabilir ama bu mağazaya geldiğinde o sıcak karşılamayla, o sıcak dokunuşlarla tabii ki burada kendisine hizmet verilmesinden dolayı da çok mutlu olacak.
yedi Temmuz bin dokuz yüz doksan sekizde ilk işe burada başlamıştım. Dolayısıyla hem ben hem ekibim bugün çok heyecanlıyız.
Tabii ki ülkemize yatırım yapmaya devam ediyoruz. Vodafone'un tüm dünyada olduğu gibi Kuzey Kıbrıs Türk, Türk Cumhuriyeti'ndeki yatırımları da devam ediyor. Ee, dijital deneyim mağazalarımızın dördüncüsünü açıyor olmaktan da ayrıca mutluluk duyuyoruz gerçekten.
Buradaki bu adaptasyonun, dijital gelişimin de öncülerinden bir tanesidir Telsim. Ve burada Doğan Bey ile birlikte bu yatırımın hayat bulmasını biz de destekliyoruz.
Sene e, bin dokuz yüz doksan yedi üç Şubat ben burada işe başladım. Burada birçok anı biriktirdim. Acısıyla, tatlısıyla çok güzel günlerimiz ve çok, e, aslında üzüldüğümüz günlerimiz oldu. Özellikle burayı kapatırken çok böyle içim yanmıştı. Bugün yeniden buranın hayat buluyor oluşu ve bir yeni nesille hem surlar içine kazandırılması hem Vodafone'a tekrardan kazandırılması. Ben böyle bir nostalji yaşadım. Çok mutlu oldum. O yüzden teşekkür ediyorum.